1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Acaba tavşan kardeş nerede? Ay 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 bakalım nerede? Şarkı söylüyoruz. Şarkı söylüyoruz.
Hayır, soru
Aramaya gidiyor. Evet, geliyorum seni bulmaya. Arap bacı, sen beni gördün mü? Aa, çok şişmanlamışsın. Çok mu yemek yedin kız sen?
Evet ya, ne yapayım ya, çok karnım acıkmıştı.
Aa, abur cubur mu çok yedin?
Ya şuralar pişmanladı.
Çok yemişsin işte.
<laughs> Ama buraya
Acaba çikolata çok mu yedin?
Cips yedim.
Cips mi? Cips çok zararlı. İçinde böcek var.
Bir de seni yedim.
Beni de mi yedin? Aa, kaçayım ben ya. Beni yeme. Aa, Arap bacı yeme beni, yeme. Arap bacı.
Ne yapıyorsun abi ya?
Aa, aa, şaka yaptın sen bana, şaka yaptın.
Ne yapıyorsun?
Sobeliyim ben.
Şaka.
Ah, ah, sobeledi beni.
<laughs> Hayır ya, sen sobelemişsin.
Hay Allah. Tamam sobe.
Ay olamaz, ben sayıyorum.
Şimdi sıra sende, hadi yiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım, solum, sobe, saklam yani be. Ay yapmadı, seni sobeledim.
Ayap bacı sen oynuyor musun?
Hayır.
Sobeledik seni.
Oynuyorum tabii ki de.
Tamam.
Oo buradan. Ay gördüm galiba.
Görmedin beni, sakla. Ay ay ay. Sobe.
Sobe.
Sobe. <laughs>
Ya.